Öncelikli olarak hoş geldiniz. Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü nedeniyle yapmış olduğumuz etkinliklerden bir tanesinde bugün Sayın Kadın Kolları Genel Başkanımız Aylin Nazlıaka'nın, Rizeli hemşerimiz Aylin Nazlıaka'nın katılımıyla bugün burada gerçekleştirmiş olacağız. Cumhuriyetimizin 100. yılı, 100 yılını dolduran Cumhuriyet'in anlamında çok önemli bizler için. Bunu kutlamak için çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Önceden de bir hafta süren etkinliklerimiz vardı. Bu dönemde belki Rize'de ilk defa bir futbol turnuvası düzenlendi arkadaşlarımız tarafından. Sadece üniversiteden takımların katıldığı bir, 8 takımın katıldığı bir turnuva düzenlendi. Turnuva tabii para ödüllüydü. Onun için paraları birazdan sizlerden toplayacağız. <laughs> Yani onun için herkes hazırlıklı olsun. Turnuva bitti. Şimdi ödülü vermek zorundayız. Bugün işte Sayın Aylin Nazlıaka'nın katılımı bir kadın buluşması var. Ardından bir Cumhuriyet yürüyüşünü gerçekleştireceğiz. Buradan da tabii bir konuyu dile getirmekte fayda görüyoruz. Rize Valiliği okullara göndermiş olduğu yazıyla okullara Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da resmini asılmasını istemiştir. Yani hem Atatürk'ün resmini asacaksınız, hem Türk bayrağı asacaksınız, hem de Cumhurbaşkanı'nın resmini asacaksınız. Bu Türkiye'de ilk görülen bir uygulama. Rize'de de böyle bir uygulama yok. Cumhuriyet'in 100. yılında böyle bir uygulamayla karşılaşmış olmaktan dolayı Rizeliler adına biz bunu çok doğru bulmuyoruz, çok doğru, hiç doğru bulmuyoruz. Bu konuyla ilgili basın açıklamamızı zaten daha sonra tekrar kamuoyuna bunu yansıtacağız. Ama hazır burada gelmişken Aylin Hanım'ın da forsundan <laughs> yararlanarak bunu biz de burada sizlerin kamuoyuna dile getirmek istiyoruz.
Bir kez daha dile getirelim tabii.
Çok önemli çünkü Rize bir cumhuriyet kenti. Cumhuriyet kenti olan Rize'de bir Cumhurbaşkanı'nın, Cumhuriyet'in 100. yılın simgesi olan Atatürk'ün resmiyle birlikte onların da okullara asılmasını, kamu kuruluşlarına asılmasını önermeyi çok doğru bulmuyoruz. Bunu da buradan dile getirmiş oluyoruz. Benim söyleyeceklerim bunlar. Daha fazla benim konuyla ilgili bilgi aktarmam gerek yok. Buyurun.
Evet, sanıyorum İl Kadın Kolu Başkanımız da birkaç şey söyleyecek misiniz yoksa?
Evet, pardon, sen de. O yukarıda konuşacağım.
Ben yukarıda. Tamam, evet. O zaman değerli İl Başkanım, Kadın Kolları Merkez Yönetim Kurulu üyem, İl Kadın Kolu Başkanım, İl Gençlik Kolları Başkanım, ilçe başkanlarım, partimize her kademede hizmet eden değerli yol arkadaşlarım. Bugün bir cumhuriyet kenti olan Rize'de siz hemşerilerimle bir arada olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Az önce Saltuk Başkanı da söylediği gibi bugün Cumhuriyetimizin 100. yıl kutlama etkinlikleri kapsamında birçok buluşmalar gerçekleştireceğiz, bir araya geleceğiz ve özellikle Cumhuriyet'in bir kadın devrimi olduğu üzerinden de bazı kadın arkadaşlarımızla konuşmalar yapacağız. Ama tabii özellikle ben de şunu söylemek istiyorum. 100. yılını kutladığımız Cumhuriyetimizde bu toprakları bize vatan yapan tüm şehitlerimizi, ebediyete intikal etmiş olan tüm gazilerimizi bir kez daha saygıyla, minnetle anıyorum.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve silah arkadaşlarına buradan bir kez daha özlem, şükran, minnet duygularımı iletmek istiyorum. Gerçekten bu cumhuriyet çok zor şartlarda kuruldu ve bizler bu cumhuriyeti genci, yaşlısı, kadını, erkeği hep birlikte kurduk. Ve öylesine büyük bir tarihi zafer gerçekleşti ki birçok mazlum ülkelere de örnek oluşturdu. İşte bütün bu süreçlerden sonra Cumhuriyetimiz kurulduğunda aslında ilk dönemlerini düşünecek olursak Cumhuriyet'in ilk yıllarında bile o büyük atılımlar yapılmasa biz bugünlere gelemezdik. Çünkü ilk dönemlerde halen yoksulluk, yokluk, cehaletin de hegemonyası hissediliyordu. Ülke üzerindeki etkileri hissediliyordu. Ülkemiz harap, halkımız ise sefil ve perişan durumdaydı. Akıl ve bilim ihmal edilmişti Cumhuriyet kurulmadan önceki dönemlerde. Bağnazlık ve cehalet çok yaygınlaşmıştı. Ve Cumhuriyet kurulurken bu topraklar halen dediğim gibi aslında yokluğun, yoksulluğun, cehaletin işgali altındaydı. Ve bunun için hızla devrimler gerçekleşti. Kurulduğu dönemde köylerimiz büyük oranda yakılmıştı. 40 bin kadar köyümüz vardı ve 37 bininde okul yoktu. 37 bininde yol yoktu. Bir dükkan dahi yoktu. Gene nüfusun %80'i kırsalda yaşıyordu. %82'si tarımla geçimini sağlamaya çalışıyordu. Ancak üretim yeterli değildi. Yani yeteri kadar gıda ihtiyacı karşılanmıyordu. Karayolu ve demiryolu çok yetersizdi. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkede yaşıyor olmamıza rağmen ne yazık ki ülkemizde denizcilik unutulmuştu. Limanlar yabancıların elindeydi. Donanmamız çürümeye terk edilmişti. Nüfusun %82'si dediğim gibi tarımla uğraşıyordu ama ziraat mühendisi yok gibiydi. Ve köylerde de ağalık sistemi vardı. Bu nedenle hani Ecevit diyordu ya, toprak işleyenin, su kullananın, ne yazık ki toprak işleyenin falan değildi. Çünkü köylünün kendine ait toprağı yoktu. Köylü topraksızdı. Ve tüm Türkiye'de sadece 344 tane doktor vardı. Tabii salgın hastalıklar çok yaygındı. Özellikle sıtma gibi, verem gibi, frengi gibi hastalıklar çok yaygındı. Bebek ölüm oranları %60'ın üzerindeydi. Yani her iki bebekten sadece biri hayata tutunabiliyordu. Telefon, makine, otomobil bunlar yok denecek kadar azdı. Elektrik sadece İstanbul ve İzmir gibi kentlerde vardı. Ve Avrupa'daki teknolojiden çok uzaktık o yıllarda. Ve tabii kapitülasyonlar ve duyun umumiyle iliklerimize kadar sömürülüyorduk. Çok zorlu bir süreçti.
Ve kendimize ait doğru düzgün fabrikalarımız yoktu. Yani undan tutun kiremite, tuğlaya kadar her şeyi ithal eder hale gelmiştik. Ülkemizde sadece 281 sanayi kuruluşu vardı ve bunların sadece %9'u devlete aitti. Yani çoğu kuruluşta aslında yabancıların yönetimindeydi. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e sadece 4 önemli fabrika kaldı değerli arkadaşlar. Bunlar Hereke İpek Dokuma Fabrikası, Feshane Yün İpek Fabrikası, Bakırköy Bez ve Beykoz Deri Fabrikaları. Eğitim de çok yetersizdi. Hep söyleriz, okuma yazma oranı çok düşüktü. Yani erkeklerde %7, kadınlarda binde 4'lerdeydi. Hani şöyle belki söylemek daha doğru olur. Halkın %90'ın üzerinde bir kesimi bir büyüğünün mezar taşının üzerinde ne yazdığını okuyamaz durumdaydı. Ve bu topraklarda o dönemde sadece bir tane üniversite vardı. Ve bu üniversitede de fotoğraf çekmek yasaktı, dans etmek yasaktı. Hocaların bakış açısına bakın. Harf devrimi yapıldı. Latin alfabeleri uygulamaya girdiğinde hocaların bazıları, bu üniversitedeki hocaların bazıları Latin harfleriyle yazacağıma kalemimi kırarım daha iyi diyebildiler. Yani böylesine zorlu bir süreçten geçtik. Ama ne oldu? Tabii özellikle kadından da bahsetmek isterim. Çünkü kadının adı hiç yoktu. Yani Osmanlı döneminde nüfus sayımında kadınlar sayılmıyordu. Ailenin üzerindeki büyükbaş hayvan, küçükbaş hayvan sayısı, yani katırıydı, tavuğuydu, bütün bunlar kayıt altına alınıyordu. Ama kadınlar yoktu. Kadınlar nüfus sayımında görmezden geliniyordu. Ve okuyan, çalışan kadın sayısı da son derece azdı. Peki ne oldu? Cumhuriyet kuruldu ve Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte kalkınma hamleleri gerçekleşti. Ekonomi millileşti. Hızla yatırımlar yapıldı. 15 yılda ülke demir ağlarla örüldü. Birçok fabrikalar açıldı, istihdamlar yapıldı ve özellikle kadının eşit yurttaşlık hakkı konusunda da birçok devrim gerçekleşti. Çünkü aslında Cumhuriyet bir yandan bir kadın devrimidir. Yani Cumhuriyet ve kadın birbirini tamamlayan bir bütündür. Kadınsız bir cumhuriyet, cumhuriyetsiz bir kadın da düşünülemez. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, kadınların Kurtuluş Savaşı mücadelesinde hem en önde hem de cephe arkasında ne kadar mücadele verdiğini görmüş ve bu nedenle de şu cümleyi kurmuştur.
Dünyanın hiçbir milletinde kadınlar ben ülkemi zafere ve bağımsızlığa kavuşturmak için Anadolu kadını kadar çalıştım, Anadolu kadını kadar emek verdim diyemezler demiştir. İşte kadınların bu mücadelesi ve Osmanlı'dan itibaren başlayan eşitlik için vermiş olduğu uğraşlar aslında Cumhuriyet devrimleriyle birlikte taçlanmıştır. Egemenlik kayıtsız şartsız halka geçtikten sonra kadınlar hızla eşit yurttaş olmanın toplumsal, sosyal, siyasal ve kültürel anlamda eşit statüye sahip olmanın adım adım gerçekleştiğini deneyimlemiştir. İş Kanunu'nda yapılan değişiklikler, 3 Mart 1924'teki 3 devrim yasaları, arkasından 1926'daki Medeni Kanun'daki değişikliklerle birlikte kadının boşanma hakkı, miras hakkı, mahkemelerde tanıklık yapma hakkı gibi birçok hakka sahip olması bütün bu süreci örmüştür. Arkasından 3 Nisan 1930'da yerelde, 26 Ekim 1933'te köy ihtiyar heyetlerinde ve muhtarlıklarda, 5 Aralık 1934'te de parlamentoda kadınlar seçme seçilme hakkına sahip olmuştur. Ve kadınlar haklarına da sonuna kadar sahip çıkmıştır. Bugün bir cumhuriyet kenti olan Rize'deyiz. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Kadınlar seçme seçilme hakkına sahip olduklarında akın akın sandıklara koşmuşlardır. Ve özellikle büyük şehirlerde kırsaldan bile kadınlar gidip oy kullanmış ve oy kullanma oranı büyük şehirlerde %80'lere ulaşmıştır. O dönemde ilk seçimde parlamentoya 17 kadın vekil girmiştir. Bir yıl sonra bir ara seçimle birlikte Çankırı Milletvekilinin de girmesiyle 18 kadın vekille birlikte Türkiye dünyada parlamentoda kadın temsil oranı açısından ikinci sıraya yerleşmiştir. Ne yazık ki bugün gelmiş olduğumuz noktada 129. sırada yer alıyoruz. Örneğin 2011 yılında kadınların seçme seçilme hakkına sahip olduğu Suudi Arabistan'da şu anda kadın temsil oranı, parlamentoda temsil oranı %20'lerdedir. Birleşik Arap Emirlikleri ki kadınların seçme seçilme hakkını kazanması 2006 yılındadır. Şu anda parlamentoda temsil oranı %22,5'tur. İşte bu nedenle bizler Cumhuriyet Halk Partili kadınlar olarak, eşitlik mücadelesinin önde gelenleri olarak, yanımızda demokrasiyi içselleştirmiş eşitlikçi erkekleri de alarak eşit temsil konusunda kararlıyız.
Bu konuda partimizin sunmuş olduğu bir kanun teklifi vardı. Hatırlayacağınız gibi AKP ve MHP oylarıyla reddedilmişti. Ancak 24-25 Kasım tarihinde gerçekleşecek olan tüzük kurultayında bizler gene bunun kendi tüzüğümüzde yapılacak olan bir değişiklikle hem %50 kota uygulanması hem de fermuar sistemiyle listelerin bir kadın bir erkek şeklinde sıralanması konusunda kararlıyız. Biliyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki tüm üyelerimiz, tüm bireylerimiz şunu çok iyi biliyorlar. Demokrasi dediğimiz rejim katılımcılık demektir. Ve toplumun yarısını oluşturan kadınların bu süreçlerin içerisinde yer almaması, karar mekanizmalarının içerisinde yer almaması bir demokrasi zaafıdır. İşte o yüzden gene partimizde kadın erkek bir arada bu eşitlik mücadelesini vereceğiz ve tıpkı Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi hep birlikte bu ülkenin eşit, adil, özgür, herkesin tok yaşadığı bir ülkeye dönüşmesi için elimizden gelen mücadeleyi sonuna kadar sergileyeceğiz. Önümüzde bir de yerel seçim süreci var. Bu yerel seçimlere dönük de bugün bazı görüşmeler yapacağız. İnanıyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını sayısını arttırarak Rize'de ve aynı zamanda Rize şehrinde de, yani hem ilçelerde hem de kentimizde de dalgalandıracağız. Bu yönde adımlarımızı hızlandırarak, uyumlandırarak ve özellikle 4-5 Kasım'da gerçekleşecek olan kurultayımızdan sonra tek yumruk olup hep birlikte mücadeleyi büyütüp sahalarda çalışarak doğru adayları doğru yöntemlerle belirleyip doğru zamanda açıklayıp doğru kampanyalarla birlikte başaracağız. Çünkü diyoruz ki emek biziz, umut biziz, cesaret biziz, azim biziz, halk biziz, halkın iktidarını da bizler kuracağız ve sosyal demokrat belediyecilik anlayışıyla halkın nefes almasını sağlayacağız. Dolayısıyla bugün hem Cumhuriyetimizi kutlayacağız hem de bir araya gelmenin ve birlikte fikir istişare etmenin, fikir alışverişinde bulunmanın da verimliliğini yaşayacağız. Ben tekrar burada olduğunuz için sizlere, değerli basın mensuplarına da çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.